seksen beşinci Gazi şampiyonu bir numaralı Anatoly ve şampiyon jokey Anatoly'yi birinciliğe taşıyan isim şampiyon jokey Halis Karataş şu anda yanımızda. Öncelikle tebrik ediyoruz. Dördüncü kez adınızı tarihe yazdırmayı başardınız.
Evet.
Neler hissediyorsunuz ve kazanacağınızı nerede anladınız?
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Evet, e, bu yirmi üç senede dördüncü oldu. Ee, zaten hafta içerisinde yani bana teklif geldikten sonra Osman Bey'e bir çalıştırıp okey verdiğimde hakikaten atın iyi bir kumaş olduğunu, e, hissettim. Hiç tereddütsüz, çünkü bir gazi koşusunda hiç bilmediğiniz ata binmek biraz cesaret, yani çok, e, risk istiyor. Ama o güveni bana verdi. Ve yarışın her yerinde de çok, e, hakikaten bana çok inanılmaz güven verdi. Ama sekiz yüzün oralarda falan, e, orada ben gitmek istiyorum dedi. Ben de zaten bıraktım onu. Ve muhteşem bir, e, koşu oldu.
İyi ki de bırakmışsınız diyoruz o zaman.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz tekrardan.
Da kulvarındaki yerini aldı. Son safkan değerli yarışseverler, This Is It. Son safkan da kulvarındaki yerini alıyor. Start verildi ve Gazi koşusunun seksen beşincisi başladı değerli yarışseverler. Seyircilerin yoğun alkışları altında ilk yüz metrelik bölüm geçiliyor. üç numaralı Argü'nden çıkışta üç boy kadar kaybetti. İlk metreler geçilirken dört numaralı Baştacım numarayı aldı. İç kulvarda Time to Dance var. Hemen dışından Unforgettable üçüncülüğe sarktı. Bu üçlünün bir buçuk boy kadar gerisinde ilk dört yüz metre geçilirken Arco Baleno dördüncülükte. Hemen içinde Dedem Kara var. iki metre startı geçilirken bariyer dibinde on yedi numaralı White Ram'i izliyorum. Hemen dışında buralarda altı numaralı Deluxe de kendini gösterdi. Gazi koşusunda bin sekiz yüz geçilirken koşunun liderliğini on altı numaralı Unforgettable aldı. Farkı iki boya kadar taşıdı. Ekürüsü dört numaralı Baş Tacım ve iki numaralı Arco Baleno iki ve üç olarak takipteler. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde dördüncüde Time to Dance'i izliyorum. bin altı yüz geçirken üç boy kadar geride Dedem Kara, hemen sağrısında yirmi iki numaralı Şeker Remzi'ye, bariyer dibinde on yedi numaralı White Ram. Onun dışında on iki numaralı Rio de Janeiro bir buçuk boy kadar geride, ortada Anatoly. Hemen içinde on beş numaralı Tough Guy, dışlarında This Is It. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde Duty Free. Bir boy kadar geride Symphony. bin iki yüze doğru giderken Symphony'nin bir boy kadar gerisinde Ham beş. Hemen sağrısında Zincir Kıran. Onların dışında Best of Müge. Bir boy kadar geride bin iki yüz geçirken bariyer dibinde Little Gangster. Little Gangster'ın bir boy kadar gerisinde dış kulvarda Electa. Bir buçuk boy kadar geride Duty Free. Onun hemen dışında Don't Stop Me. Üç boy kadar geride yirmi numaralı Ladies First ve onun da bir buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı Argunan sırasıyla seksen beşinci Gazi'de son viraja doğru yaklaşıyoruz. Koşunun liderliğini on dört numaralı değerli yarışseverler Time to Dance alma çabasındaki bunu başardı. Hemen dışında on iki numaralı Rio de Janeiro izliyorum. Bu iki safkan arasındaki müşterek liderlik mücadelesiyle son viraj dönülmek üzere. Üçüncülükte kaldı Unforgettable. Geriden iki numaralı Arfo, Arco Baleno'nun bariyer dibinden White Ram'in çabalarıyla son düzlüğe doğru yaklaşıyoruz. on dört numaralı Time to Dance son düzlüğü rakiplerinden önce gördü.
Dışarıdan bir numaralı Anatoly'nin çabalarını izliyorum. Aralardan yol bulma uğraşındaki isim. iki numaralı Arka Balene, onların dışından Elektra kendini gösterdi. Dizizit de var. Bariyer dibinden Ham beş yürümeye çalışıyor. Şimdi Anatoly ön plana çıktı. Liderliği aldı. iki yüze doğru gidilirken üç boyluk fark yapıyor. İç kulvardan White Emin. Ortadan Ham beşin dışından dizisinin çabaları var. Aralardan Little Gangster'a gelmeye çalışıyor ancak son metreler geçilirken Sayın Osman Atlat'ın bir numaralı Anatoly'siyle Gazi Kupası arasında sadece elli metre var. Bir numaralı Anatoly kazanıyor. seksen beşinci Gazi bir numaralı Anatoly'ye gitti. on numaralı Ham beş ikinci olurken on bir numaralı Little Gangster ve Tough Guy'da üçüncülük için yakın arayla bitirsin geçiyorlar. seksen beşinci Gazi'yi Sayın Osman Atlat'ın bir numaralı Anatoly'si Halis Karataş'la kazandı.